Şehrin Masalı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Affan, Kürşat'tan şüphelenmeye devam edecektir. Affan, bu işin peşini asla bırakmayacaktır ve tehdit etmelere devam edecek. Sonay ise herkesin kocası olduğuna inanması için Kürşat'la evlilik oyunu oynamaya devam edecektir. Diğer yandan düğün sahnesinin yer alması şimdiden heyecanlı gelişmelerin sinyallerini verdi. Sonay böylece Kürşat'a deli divane aşık olacaktır ve kardeşi Umay'la bu dönem çok sorunlar yaşayacak. Sonay artık kesinlikle Kürşat'a alıştığı için asla bırakmayacak. Mücadele etmeye devam edecektir. Umay ise ablasının Kürşat'a aşık olduğunu görünce büyük bir yıkım yaşayacak. Öte yandan Kürşat Sonay'la evlilik oyununu ne kadar çok oynarsa oynasın Kürşat Umay'dan çok hoşlanmıştır ve Umay'a karşı hisleri iyice çoğalacak. Kürşat asla Umay'ı Affan'ın eline teslim etmeyecektir ve böylece Umay'ı da alır gitmeye karar verirler. Affan'dan tek kurtuluşları kaçmak olacaktır. Evet, bakalım bizleri daha neler bekliyor. Uzak Şehrin Masalı analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.